İmanın birinci derecesi imanı taklidi deniyor. İmanı taklidi. Taklit nedir? Kişi bir şey bilmiyor kendisi. Mesela yola gidiyor bir insan, yolu bilmiyor. Bak ki gidenlere bakıyor, o da oraya gidiyor. İmanı taklidi. Yani bir kimse evinden ne görürse, komşudan ne görürse, okulda ne görürse, çevrede ne görürse bunu yaşama. Bu iman taklidi biraz da adete, örfüne biraz dayanıyor böyle. Mesela bir kız yaşadığı köyde herkes başını örttüğü için o da başını örter. Günah diye bir şey bilir. Ama bir nevi örf adettir bu. Bu kız eğer başka bir evlendiği zaman gittiği çevre açıksa hemen açılır. Yani iman taklit olunca insanın durumu çok şüpheli, Allah kuşku, Allah korusun böyle. Yani insan çevreme uyum sağlayıverir. Arkadaşlarına uyabilir hemen. Yolda hemen çıkıverir böylece. Bunun için iman taklite kalmak çok ama çok tehlikeli bir mesele, iman taklite kalmak. Çünkü kişi bir şey bilmiyor. Böyle. Bir alışkanlıktır, örf adettir. Develer bile sırayla giderler. Kome şeklinde develer bile. Develer bile kome şeklinde gider, develer giderler. Bunun için bu da bir taklittir yani.